Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ortaöğretim kurumlarına tercih ve yerleştirme işlemlerinin nasıl yapılacağından bahsedeceğim. on altı Temmuz'da merkezi sınav puanları ilan edildikten sonra tercihlere esas kontenjan tablolarının da ilanı oldu. on altı yirmi dokuz Temmuz arasında ise özel ortaöğretim kurumlarının kayıt işlemleriyle yetenek sınavı ile öğrenci alan okulların kayıtlarının tamamlanması söz konusu. Yani özel bir okula gideceksiniz. Bu işlemleri on altı ile yirmi dokuz Temmuz arasında yapmak zorundasınız ve bu kayıt işlemlerini bitirmek zorundasınız. Eğer ki kayıt işlemlerini yapmaz iseniz bu sefer yerleştirme işlemleri için tercih yapabilirsiniz. Eğer ki orta öğretim, özel orta öğretim kurumlarına kayıt işleminizi yaptıysanız bu sefer tercih yapmanıza gerek kalmayacak. Ben tercih yapmak istiyorum diyorsanız bu sefer yapmış olduğunuz kaydı iptal etmeniz gerekiyor. Kaydınızı sildirmeniz gerekiyor. Kaydınızı sildirdikten sonra tercih ekranı açılacak ve yirmi yirmi dokuz Temmuz arasında tercih işlemlerini yapacaksınız. Bütün öğrenciler yirmi yirmi dokuz Temmuz arasında yerleştirme işlemlerini e-okul üzerinden yapacaklar. Şu anda açılmadığı için e-okul sisteminde bu tercih işlemlerine başlayamayacaksınız. Peki sonrasında neler var? Sonuçlar on Ağustos iki bin yirmide açıklanıyor ve boş kontenjanlar da ilan edilecek. on on dört Ağustos'ta yerleştirmeye esas birinci nakil başvuruları alınacak. Bu alımlardan sonra ise on yedi Ağustos'ta ilk nakil sonuçları ilanı oluşacak. Bu sonuçlar ilan edildikten sonra ikinci bir tercih, nakil tercih başvuruları alınacak. Bunlar da yirmi dört Ağustos'ta ilan edilecek. yirmi altı yirmi yedi Ağustos iki bin yirmide ise yatılılık başvurularının okul ve kurumlarca alınması. Daha sonra e-pansiyon üzerinden yine nakil ve komisyonların tamamlanması, yatılılık yerleştirme sonuçlarının ilanı ve en sonda otuz bir Ağustos'ta ise eğitim öğretim yılı açılışı yapılacak. Peki tercih yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikli olarak üç tane grubumuz var. Yerleştirme işlemlerine başladığınız zaman ilk başta karşınıza gelecek ekran grup yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranı olacaktır. Bu ekranda herkes girmek zorunda. Bu kısımda ilk olarak yapmanız gereken yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullardan kendi kayıt alanınızdan en fazla üç tane okul seçeceksiniz. Bir tane seçmeniz de yeterli ama bir tane, yani en az bir tane seçmek zorundasınız. üç okul seçebilirsiniz. Diğer iki okulu da isterseniz, e, komşu kayıt alanından ve diğer alandan seçebiliyorsunuz. Burada önemli olan nokta şu: Anadolu Lisesi, Anadolu Teknik Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi olan okullardan en fazla üç tane tercih yapabiliyorsunuz. Mesela ilk üçe Anadolu Lisesi yazdığınız zaman diğerleri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi olabilir. Ya da ilk üçü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olabilir. Diğerleri Anadolu Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Lisesi olabilir. Ya da Anadolu İmam Hatip Lisesi olabilir. üç tane Anadolu Lisesi ve Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olabilir. Yani üç tane seçebiliyorsunuz aynı okul türünden. Fark, e, dört tanesini seçemiyorsunuz. Burada önemli olan nokta bu. Ve aynı zamanda ilk üçünü yapmanız gereken komşu, yani kayıt alanından seçeceksiniz. Diğerlerini ise komşu kayıt alanından da seçebiliyorsunuz. Ben hocam üç tane yapmak istemiyorum, bir tane yapmam yeterli diyorsanız bir tane yap, bir tane de e, okul seçebilirsiniz. Ama bunu seçerken de yine kayıt alanınızdaki okuldan seçmek zorundasınız. İlk ekran yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranı. Bu ekran bittikten sonra size merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranı gelecek. Bu ekran herkese gözükmeyebilir. Neden? Çünkü sınava girmeyen öğrencilerde bu ekran olmayacak. Sınava girmeyen öğrenciler sadece ikinci grup ve üçüncü grup tercihlerini yapacaklar. Diğer bütün öğrencilerde ise merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranı karşılarına gelecek. Burada da karşınıza çıkan okullardan istediğiniz kadar yazabilirsiniz. on, on tane tercih hakkınız var. İsterseniz iki tane de yazabilirsiniz, bir tane de yazabilirsiniz. Bu şekilde bu kısmı da bitirdikten sonra pansiyonlu okullara geliyoruz. Bu kısımda pansiyonlu okullar açılıyor ve burada da okulları seçiyorsunuz. Merkezi yerleştirme yapılırken öncelikli olarak birincisi aşamada puan üstünlüğüne göre yerleştirme yapılır. Yani puanınız yüksekse yerleştirmeye öncelikli olursunuz. Eğer ki puanlar eşit olduğunu düşünelim. Puanlar eşit olduğunda bu sefer sistem okul başarı puanınıza bakıyor. Okul başarı puanı kimin üstünse yerleştirmeye hak kazanıyor. Okul başarı puanı biliyorsunuz altı, yedi ve sekizinci sınıfın yıl sonu başarı puanlarının ortalamasıyla e, elde ediliyor. Eğer ki bunlar da birbirine eşit ise sekizinci sınıf yıl sonu başarı puanına bakılıyor. O da eşitse yedinci sınıf yıl sonu başarı puanı, o da eşitse altıncı sınıf yıl sonu başarı puanına bakılıyor. Bunlar da eşit olması durumunda sekizinci sınıfta özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığına bakılıyor. Yine aynı ise tercih önceliğine göre, Tercih sayınız da, yani tercih yapmış olduğunuz okulun tercih sırası da çok önemli bu anlamda. Ve en sonunda doğum tarihine göre, yaşı küçük olana göre tercih yapıyor. Yerleştirme yapıyor. Yerel yerleştirmede ise öncelikli olarak sistemin baktığı ikamet adresi. İkamet adresinde bulunuyor mu, bulunmuyor mu? İkamet adresinde bulunuyorsanız sizi yerleştiriyor. Bulunmuyorsa yerleştirmiyor. En önemli kısım burası. Eğer ki ikamet adresleri içerisinde daha sonra baktığı şey okul başarı puanı üstünlüğü. Okul başarı puanları en yüksek olandan başlıyor almaya. Ve daha sonra aynı olduğu puan türünde karşılaştığı zaman bu sefer de özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığına bakıyor. Daha sonra sekizinci, yedinci ve altıncı sınıfın yıl sonu başarı puanlarının üstünlüğüne göre yerleştirme yapılıyor. Pansiyonlu okullara yerleştirme işlemi ise biraz daha farklı. Pansiyonlu okulları tercih eden öğrencilerden yerel yerleştirme kapsamında herhangi bir tercihine yerleşemeyen öğrenciler okulun pansiyon kontenjanını ve yerel yerleştirme sonucunda kalan toplam boş kontenjanını aşmayacak şekilde pansiyonlu okul tercihlerine yerleştirirler. Ancak yatılılığa ilişkin durumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarda yatılılık, bursluluk, sosyal yardımlar ve okul pansiyonları yönetmeliğinin yerleştirme ile ilgili hükümlerine göre değerlendirilir. Bu şekilde pansiyonlu okullara da yerleştirme yapıldıktan sonra gelelim e-okul sisteminde nasıl tercih yapacağız. Birinci kısma tıkladığınız zaman burada merkezi sınav puanı ile öğrenci alan orta öğretim kurumları için tercih rehberi ve burada tabii il ve Türkiye geneli yüzdelik dilimleri sorgulamak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Burada tabii ki de bir giriş kodu yazmanızı, T C kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi yazmanızı istiyor. Buradan e, sorguladığınız zaman otomatik olarak yüzdelik diliminiz, puanınız karşınıza geliyor. Yine tercih listeleme kriterlerinden buradan hangi e, okulları istiyorsanız, ben buradan bir tane İstanbul'u seçeyim. İlçede Ümraniye olsun. Buradan e, yüzdelik dilimlere göre listeleme kısmı var. Bakın sıfır ile yüz arası. Listele dedikten sonra burada bakın Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumlarının hepsi burada yer alıyor. Bakın, kontenjanlar iki bin on dokuz yılı Türkiye geneli en düşük yüzdelik dilim ve en yüksek yüzdelik dilimle öğrenci alan okulları görebiliyorsunuz. Ve yeni açılan okulların, e, puanları ve yüzdelik dilimleri gözükmüyor gördüğünüz gibi ama kontenjanları mevcut. Bu okullardaki yüzdelik dilimlerde, e, geçen yıla göre, e, karşılaştırmak biraz zor olabilir ama bölgenize göre karşılaştırma yapabilirsiniz. Peki yerel yerleştirme için nasıl bir ekran karşımıza çıkacak? Bir de ona bakalım. Burada iki bin yirmi yerel yerleştirme tercih rehberi için tıklayınız diyor ve buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buraya kodu giriyorsunuz. T C kimlik numaranızı ve okul numaranızı giriyorsunuz. Ben sizin için bir örnek giriş yaptım. Bu kısımda kurum türü olarak hepsini seçtim ve kayıt alanındaki okulları seçtim. Ve bu kısımda listele dedikten sonra karşıma böyle bir ekran geldi. Bakın, Ümraniye'de herkese bu okullar gözükmeyebilir. Sadece bu bölgenin içinde yer alan, e, öğrencilere bu puan, okullar gözüküyor. Sağ tarafta kayıt alanında yeşil yazısını görüyorsunuz. Bunlar kayıt alanında olduğunu gösterir. Bakın, burada okullarla ilgili başka bir bilgi yok. Yani geçen yıl ortaöğretim başarı puanıyla, e, en son kaçla aldıkları ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Burada sadece tercihe göre seçeceksiniz. Sizden size tavsiyem buradaki okulların geçen yıl en son kaçla aldıklarını öğrenip ona göre tercih yapmanız. Ve bu şekilde seçiminizi yaparak kaydınızı oluşturuyorsunuz. İşte tercihlerimizi e-okul üzerinden nasıl yapacağınızı bir sonraki videoda nelere dikkat etmeniz gerekiyor, yüzdelik dilimler nasıl etkilenecek, puanlarınızı neye göre yerleştireceksiniz, bunlardan bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.